Aleyküm. Japonya Nagoya bölgesi Ayasofya Tsushima Külliyesi'nde dernek başkanımız Rekabi Seyit Alioğlu Bey ile beraberiz. Külliyemiz hakkında kendisinden bilgi alacağız. Sayın Başkanım, Külliyemiz hakkında bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii ki selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi yaklaşık 15 yıldır olduğumuz bölgede bir külliye, bir cami yapmak için çok çaba sarf ettik ama bir türlü murada eremedik. Ama Cenab-ı Allah bir vesile kıldı bize. Bir sihirli değnek ile Allah'ın izniyle burada büyük bir külliyenin imzasını attık. Tabii biliyorsun ki şu andaki bulunduğumuz mevkide, yani Tsushima bölgesinde Türkler olarak yaklaşık 7-8 kişiye hitap ediyor Tsushima Belediye yani bölgesi. O yüzden burada aynı zamanda olduğumuz bölgenin merkezi şu andaki külliyenin bulunduğu yer. Biz yıllardan beri buraya bir cami, bir külliye yapmayı arzuladık. Çok istedik. Allah'ın izniyle de şu andaki isteklerimiz yavaş yavaş gerçekleşiyor. Tabii ki gelecekteki nesillere bu uzantıyı nasıl yansıtabiliriz? O çok önemli. Çocuklarımız bizden sonra da bu görevi devralacaklar ve bu görevde Allah'ın izniyle çok güzel şeyler yapacaklar diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah burada emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Cenab-ı Allah inşallah gelecek nesillere de daha iyi kuşakları yetiştirmeyi nasip etsin diyorum ben. Sayın
15-16 Ocak'ta yapılacak olan kampanyamıza biz Japonya'dan varız. Siz de bizlerle beraber var mısınız?
Buyurun hep beraber camimizin sonuna gelen noktaya beraber varalım. Değerli kardeşlerim, kampanyamıza sizler de katılın. Hep beraber bir metrekare yerimiz hepimizin olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olun.